Günaydın arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videoda ons gümüş, altın gümüş rasyosu ve GMS TRF teknik analizini hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Ons gümüşle başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ons gümüş yükselişine devam ediyor. En son 32.22 seviyesindeki yatay direncini kırdı. Yeni en yükseğe doğru gidiyor. Yeni en yüksek 35 doların hemen altında. Şöyle yaklaştığımızda şu bölgeye arkadaşlar bir tuzak da diyebiliriz. Bu direnci kırdı. Ondan sonra sanki desteği kırdı gibi yapıp yeniden üstüne çıktı ve yeni en yüksek geldi. Şuradaki kısa düşeni de kırmış oldu. Peki bu harekette hedef neresi? Bakın arkadaşlar, iki tane burada çanak vardı. Çanaklardan bir tanesi bundan önceki çanak ve bu çanağın hedefi buralarda 38 doların hemen altında ve son çanak da burada. Eğer 35 doların üzerine çıkarsa bu son çanak onaylanmış olacak ve hedef 41 dolar seviyesine gelecek. Tabii ki biliyorsunuz daha önceleri ons gümüş 50 dolar seviyesini görmüş idi. Hemen grafiğimizi haftalık moda alalım ve bakalım. Bakın arkadaşlar 50 dolara yaklaşmış idi. Dolayısıyla eğer bu 50 dolar seviyesinin üzerine çıkarsa bu sefer bu büyük çanak formasyonu onaylanmış olacak ki formasyon hedefi daha önceden de paylaşmıştım, 86 dolarlar seviyesinden geçiyor. Peki ons gümüşte göstergeler bize ne diyor? RSI fiyat yeni en yüksek yaparken RSI de yeni en yüksek yaptı. Aşırı alım bölgesine doğru yaklaşıyor. Trigger'ın üzerinde buradan gelen sinyaller olumlu. MACD'ye bakınca trigger'inin üzerinde, sıfırın üzerinde yönünü yeniden yukarı doğru çevirdi. Buradan gelen sinyaller de olumlu fakat burada dikkat edilmesi gereken bir nokta, fiyat yeni tepe yaparken MACD'nin tepesi daha aşağıda. Tabi bu iptal olabilir biliyorsunuz, bu negatif uyumsuzluk.
Onun için çok önemsememek lazım. Stokastik slow trigger'in üzerinde aşırı alım bölgesinde yükseliş trendi devam diyor arkadaşlar. Ve izlediğimiz momentumlar, izlediğimiz 4 momentum, 4'ü de yükseliyor. Sıfırın üzerinde, hatta 40 periyotlu yeni en yüksek yaptı. Dolayısıyla göstergelerin hepsinden gelen sinyaller ons gümüşte olumlu ve son olarak bir de Ichimoku'ya bakalım. Ichimoku bize ne diyecek buradaki hareket konusunda? Bakın arkadaşlar, bulut yeşil, Senko Span A ve Senko Span B yükseliyorlar. Kijun-sen bulutun üzerinde, Tenkan-sen Kijun-sen'in üzerinde, fiyat hepsinin üstünde, Chikou Span hem bulutun hem fiyatın üzerinde. Dolayısıyla net bir şekilde burada yükseliş trendi olduğu görülüyor. Peki bu şartlar altında gümüşten önümüzdeki hafta ne bekliyoruz? Arkadaşlar öncelikle göstergeleri evet hepsi gayet güzel ama dikkat edin bakın. Ons gümüş 30,5 dolardan 34 dolara geldi. Bu %10'luk bir yükseliş ve kayda değer bir düzeltme olmaksızın. Kısa vadeli yükseliş kanalına bakalım. Bakın bu kanalın da direncine yaklaştı. Dolayısıyla önümüzdeki hafta için beklentim 35 doların üzerinde burada yeni bir en yüksek yapması ve ondan sonra düzeltme moduna girerek şu kısa vadeli yükseliş kanalı desteğine doğru gelmesi beklenebilir arkadaşlar. Ama dikkat edin, hala ons gümüşte yükseliş trendi devam ediyor. Bakın yükseliş kanal desteğimiz burası ve aynı zamanda buradan 200 günlük EMA da buradan geçiyor. Burayı güçlendiriyor. Peki şu aşamada kısa vadeli hedef neresi? Arkadaşlar biraz önce de bahsettiğim gibi 38 dolar civarında şu bundan önceki çanak hedefimiz var ki oraya doğru gitmemiz beklenir. Orası aynı zamanda uzun vadeli yükseliş kanal şu kanalımızın direnç bölgesi. Ve ondan sonra oradan gene bir düzeltme kanal desteğine muhtemelen geleceğiz ve bir sonraki hamlede de 41 doları görmemizi bekliyoruz. Özetlersek ons gümüşte yükseliş trendi devam ediyor. Göstergeler hepsi olumlu konumda ama şu kısa vadeli yükseliş kanal direncine ve 35 dolar civarındaki yatay dirence yaklaştığı için bir düzeltme gelebilir. Onun için arkadaşlar temkinli olacağız. Kısa vadeci yatırımcı o düzeltme başlamadan önce satmak ve şurada yeniden almak ister. Bu nedenle sıkı takip etmeye ihtiyaç duyabilir. Orta ve uzun vadecilerin yapacağı bir şey yok. Onlar tutmaya devam ediyorlar. Tabi stop loss seviyesi nerede dersek, stop loss seviyesi hem 200 günlük EMA hem şu orta vadeli yükseliş kanal desteğinin altında olmalı. 30-30,5 dolarlar ve düzenli olarak bunu yukarı doğru çekilmesi gerekir arkadaşlar. Altın gümüş rasyosuna bakalım. Altın gümüş rasyosu bu iki kıymetli metalin birbirine göre nasıl hareket edeceklerini bize gösteriyor arkadaşlar. Burada biliyorsunuz orta uzun vadeli bir yatay hareket söz konusu. Yatay hareket bandının desteği 75 dolar, direnci 93,5 dolar. Son harekette 93,5 dolara oldukça yaklaştı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve ondan sonra kendisinin oluşmuş olan şu kısa vadeli yükseliş kanal desteğini kırdı gördüğünüz gibi ve artık kısa vadeli olarak altın gümüş rasyosunda yön aşağı kanal desteğine doğru 80'lerin altına 78-75'lere doğru gevşemenin devam etmesini bekleriz. Tabi bu harekette ons gümüşe ons altına nazaran daha fazla prim yapma potansiyeli getiriyor demektir. GMS TRF'ye bakalım arkadaşlar. QNB Finans Portföy'ün gümüş fonu biliyorsunuz. Burada da net bir şekilde bir yükseliş kanalı var. Yeni en yüksek gelmiş durumda burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ve yükseliş kanal desteğinden 200 günlük eması geçiyor. GMS TRF'de fiyat oluşturan iki şey var. Birincisi dolar kuru, ikincisi de ons gümüşün uluslararası piyasadaki fiyatı. Dolayısıyla ons gümüş yükselmeye devam ettikçe burada da yukarı doğru hareketin devam etmesi beklenir ve muhtemel hedef yükseliş kanal direnç bölgesi olarak 270 lira gözüküyor arkadaşlar. Eğer ons gümüşte düşüş olursa biliyorsunuz ki artık dolar kurunda aylık %2 bir yukarı doğru hareket başladı artık son aylarda. Ons gümüşün düşüşüne göre daha düşük bir ivmeyle burada da gevşeme düşüş görebiliriz. Görmemizi beklerim. Kısa stopla örneğin 2 gün önceki en düşükle stop koyarak arkadaşlar burada GMS TRF'de pozisyonlar tutulabilir.
Evet arkadaşlar, pazar akşam saat 21 genele açık yayınımız var. Siz istediğiniz metanın teknik analizini, temel analizini soruyorsunuz. Ben ve ekibim cevaplandırıyoruz. Çarşamba günü de benzeri yayınımız var. Gene aynı saatte. O zaman da Borsa İstanbul hisseleri hariç tüm emtialar, kripto paralar ve ABD, Avrupa borsalarından sorabilirsiniz. Bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.